Herkese merhabalar. Project Lighthouse Social'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu sefer Visual Studio 2022 Community Edition üzerinden anlatıyor olacağım. Geçtiğimiz bölümde hatırlayacağınız üzere bir repository nesnesini yazmaya çalışmıştık. Data katmanında tutmuş olduğumuz repository'lerden bir tanesini. Yine GitHub hesabından takip ederseniz diğer repository nesnelerinin de aslında doldurulduğunu göreceksiniz. Tabii ki şu anda kodun doğru çalışacağından çok emin değiliz. Yani birim testler dışında burada aslında gerçekten de database'e gidip işte kayıt atabilmek, oradan bir kaydı çekebilmek veya işte kayıt listesi çekebilmek gibi aksiyonları gerçekleştirip gerçekleştiremediğimizi görmek istiyoruz. Bu sebepten dolayı bu bölümde aslında application katmanını doğrudan kullanacak olan bir client'ı, istemciyi yazmaya çalışacağız. Aslında en azından başlıyor olacağız. İlk etapta hani arayüz tarafındaki karmaşıklıktan uzak kalmak için ben genellikle hani şöyle bir şey tercih ediyorum. Basit konsol uygulamalarıyla aslında fonksiyonellikleri test etmeye çalışıyorum. Bunlar tabii ki herhangi bir şekilde üretime çıkacak kod parçaları değiller. Ama en azından şu ana kadar geldiğimiz noktada iyi bir yere gelebildik mi? En azından hani çalışan bir aksiyonumuz var mı elimizin altında görmek açısından faydalı olabilir. Şimdi application katmanında uzun süredir durmadık tabii. Application katmanında biz genellikle handler sınıfları üzerinden aksiyonlarımızı alacağımızı düşündük. Örneğin mesela yeni bir komut eklemek, comment eklemek, yorum eklemek istediğimizde bununla ilişkili bir handler bileşenimiz var. O bileşenimizin almış olduğu işte çeşitli başka bağımlı olduğu bileşenler var. Bunların yönetimini daha iyi hale getirmemiz gerekiyor. Sayılar artmaya başlıyor çünkü gibi. Efendim söyleyeyim, işte bir Lighthouse handler'ımız vardı. Yeni bir işte deniz feneri bilgisini eklemek için en basitlerinden bir tanesi aslında ya da yalınlarından bir tanesi bu diye düşünebiliriz. Ama bütün handler nesnelerimizi aslında ortak olarak bir formasyonları var ya da şablonları var diyebiliriz. Tekil bir metotları oluyor. Genellikle handle async metodu içerisinde DTO seviyesinde bir validasyon kontrolü yapıyoruz. Exception handling mekanizmamızı burada devreye alıyoruz. Yani işte hata kontrollerini ya da exceptional durumları ele alıyoruz. Burada yine GitHub reposunda to-do'ları takip etmenizde fayda var. Peyderpey ekliyorum. Bunları işte mesela loglama, burada hata mesajlarının loglanması, nasıl loglanacaklar, işte logu nasıl takip edeceğiz efendime söyleyeyim gibi. Burası daha sonra hani bize şu ihtiyaçları ortaya çıkaracak. Aslında burada bir pipeline oluşuyor. Bir aslında o pipeline üzerinde çeşitli standart noktalar var. Validasyon, loglama, performans ölçümleri, exception handling vesaire gibisinden. Arada da Bir takım özelleştirilmiş business kurallarla yürüyen standart işlerimiz var ya da feature'larımız var, özelliklerimiz var diyebiliriz. Sonuçta da işte geriye bir result dönüyor gibi. Şimdi biz ama bunu kullanmak istiyoruz. Burada da handler nesnelerimiz aslında application tarafı açısından önemli kısımlar. Yalnız ilk bölümlerde hatırlarsanız biz application katmanını bir de contracts diye bir klasör açmıştık ve bunun içerisine bazı arayüzler eklemiştik. Buradaki hedefimiz aslında biraz şu: uygulama katmanıyla konuşacak olan asıl istemciler ya da işte end user'la temas edecek olan programlar, işte web application'ımız, tasarlayacağımız web arayüzümüz veya işte web API servislerimiz, efendim söyleyeyim, bugün hani tasarlamaya çalıştığımız client uygulaması gibi doğrudan buradaki feature klasöründe yer alan handler'lar yerine aslında bizim izin verdiğimiz bir üst soyutlama üzerinden gelmelerini tercih ediyorum şu an itibariyle. Bu hani doğru mudur değil midir, bu tartışmaya açık bir konu. Ama aslında doğrudan client'ların handler nesnelerine gelmesi yerine aslında orada yine bir soyutlamayla bir üst noktada business'ın birleştirileceği, yani dışarıya açılacak olan davranışların belirleneceği bir aslında sözleşme tipi. Bu sözleşme tipini de ilk etapta tasarladığımızdan biraz daha farklı hale getirmeye çalışıyorum. Şöyle ki mesela işte bütün şeyleri elde çekme, deniz feneri bilgilerini çekme. Hani sayıca deniz fenerlerinin şeyi belli olduğu için hani burada hani yönetilebilir bir aslında boyuttan bahsediyoruz ama böyle çok sınırsız sürekli büyüyen bilgilerde hani tüm listeyi çekme gibi operasyonlar ya da davranışlar zaten pek tercih edilmiyor. Yani bunu sayfalayarak ya da bir filtreleme mekanizmasından geçirerek yapmak lazım. İşte belli kategoride olanlar, işte belli puan üstünde olanlar vesaire gibi filtreleme aksiyonu almasında fayda var. Tabii ki işte mesela şey var, en top noktadaki deniz fenerlerinin bilgisini almak istiyoruz. Çok klasik bir şey, yaklaşım. Bir DTO nesnesi var burada. DTO ismi tartışılabilir. Aslında burada bir filtreleme kriteri var. Count ya da aggregation fonksiyonu için bir değerimiz var. İşte count kullanıcı şey top DTO'dan kasıt şu, işte 3 ile 25 arasında bir değer aralığı vererekten kullanıcı işte en popüler işte 10 deniz feneri bilgisini, bu işte belki de işte en çok fotoğraf ve yorum alan, olumlu yorum alanlar gibi olabilir ya da farklı kriterler de olabilir. Bu sadece örnek olarak buraya eklediğim bir şey. Dediğim gibi aslında bunu şöyle zenginleştirmek lazım. Bir filtreleme türü veya tipi burada söz konusu olabilir. İşte onun içerisinde kategoriye al, işte şu kadar yorumdan fazla almış olanları al, fotoğraf sayısı bu kadardan fazla olanları al, işte ya da şu aralıkta olanları al gibi yapılabilir. Ancak kastetmek istediğim şey aslında biraz şu. Application katmanının kendisini tüketecek olan istemcilere vereceği davranışlar neler? Yani ne gibi özellikler sunuyoruz? Bunu aslında buradaki sözleşmede belirtiyoruz. Bu sözleşme aslında buradaki operasyonları icra ederken İşte aşağıdaki handler'lara giderekten belki de bu işi yapıyor olacak diye düşünebiliriz. Bir de tabii ki çok standart create, update, delete gibi bizim şeylerimiz var, aksiyonlarımız var ya da işte ID'ye göre şeyleri çek gibi. Ama mesela şöyle bir fonksiyonumuz da var. ID'ye göre bir deniz fenerinin fotoğraflarını çek gibisinden olabilir. Bu biraz daha hani şey yapılabilir. İşte deniz fenerinin adına göre, yani ID'yi bilemeyebilir tabii ki istemci. Sonuç itibariyle. Şimdi öyleyse application katmanından devam edelim. Yine çok söz uzattık ama bunları da konuşmak gerekiyor. Yine data sekmesindekine benzer bir aslında şeyle, stratejiyle gidebiliriz. Yani data katmanı dışarıya açacağı hizmetleri ya da bir dependency injection container tarafında ya da runtime'da ihtiyaç duyulan bileşenleri ekletmek için biz burada hatırlarsanız iService Collection'ı extend ederekten, genişleterekten bir şey yapmıştık. Static class'tan faydalanmıştık. Bunun aynısını aslında application katmanı içinde tasarlayabiliriz. Şimdi görüntü dışında kalabilir. Şöyle yapayım hemen. Dolayısıyla şuraya yeni bir class ekleyelim. Yine ismini dependency injection olarak verebiliriz. Standart olsun. Diğerlerinde olduğu gibi açık bir şekilde hani belli ediyor. Ben işte DI mekanizmaları için bir sınıfım. Bunun özellikleri hatırlayacağınız üzere bu sınıfın özellikleri statik bir class olarak tanımlıyorduk ve şeyi aslında genişletiyor idik. İçerisinde bir tane metot ekleyelim. Yine public static geriye iService Collection döndüren. IService Collection döndüren. Şimdi iService Collection için tabii eklememiz gereken paket var. O da Microsoft Extension Dependency Injection paketini eklemek gerekiyor. Onları şimdi ekleriz. Şöyle Add Application diye gidelim. Kendisi tamamlamaya çalışıyor zaten. Önerdiği şey aslında işte iService Collection yine arayüz üzerinden gideceğiz. Services diyelim. Efendim söyleyeyim, hemen dilerseniz ya şuradan da ekletebiliriz ama şuradan ben yine klasik olarak add şeyde kaldı. Şöyle yapayım hemen. Efendim söyleyeyim. Nerede bizim paketler? Evet, add, pardon, manage NuGet packages diyelim. Şuradan da şeyi browse edelim. Microsoft Extension Dependency. Şunu projemize dependency injection aslında olacak. Extensions dependency injection diye hatırlıyorum. Evet, şunu ilave edelim. Install edelim. Tamam. Şimdi bu install edildikten sonra Şu tekrar buraya dönersek iService Collection, evet, şöyle using de kullanılabilir hale geldi. Bu tabii ki services'ı döndürecek geriye. Dolayısıyla şöyle tasarlayabiliriz. Şimdi neleri aslında ekleyeceğiz scope'a ya da işte DI servislerine? Mesela bizim burada aslında açacaklarımızdan bir tanesi iLighthouse Lighthouse Service sınıfı şey arayüzü. Bunun şeyini henüz yazmadık. O yüzden şimdilik şöyle yazayım bilinçli bir şekilde Lighthouse Service isimli bir class'ı kullanacağız. Burada henüz tasarlamadık. Yani onu implement eden bileşeni aslında kullanıyoruz. Başka nelere ihtiyacımız olacak? Burada aslında Lighthouse Service'in fonksiyonellikleri düşündüğümüz zaman genellikle features altında yer alan işte Lighthouse feature'ının handler'ları bizim işimize yarayacak. Şu an hani bütün hepsini yazmadık. Ama sonuç itibariyle ihtiyacımız olacak. Dolayısıyla onları da şöyle hazır hazır bir şekilde ekleyelim. İşte create mesela Lighthouse Handler'a ihtiyacımız var. Bunlar artık interface'e bağlı olmayan, doğrudan nesne olarak kullanacağımız şeyler. İşte başka ne var? Get all Lighthouse Handler'ımız var. Şimdi elimizdeki handler'lar bunlar. Bunların dışında mesela şeyler vardı burada kullandığımız, pardon. Yine services'a add scoped olarak ekleyebiliriz. Aslında iCountry Register var. Mesela orası halen daha problem. Daha şeye bağlamadık mesela. Veri tabanına bağlamadık. Veri tabanında bunun için bir tablomuz var bildiğiniz gibi. Orayı düzeltmemiz gerekiyor. Bunlar hep not olarak iletiyorum burada. İşte validator'larımız var. Validator kullanıyoruz. Mesela işte Lighthouse tarafı için şöyle bir DTO validator'ımız var idi. Lighthouse DTO validator. Yanlış mı yazdım acaba onu bakayım. Şöyle at using Lighthouse vesaire gibisinden. Şimdi buna benzer bir şeyimiz var aslına bakarsanız. Efendim söyleyeyim, yine bir DI servisine ekleyeceğimiz kısım var. Bunu tabii ki şeyde client yazacağımız zaman, yani nedir o? Konsol uygulamamızı yazacağımız zaman daha çok işimize yarıyor olacak. Şimdi dilerseniz şeyi ekleyelim. Servis tarafını da ekleyelim. Onun için de aslında application projesinde bir folder açsak iyi olur. Yeni bir folder açalım. Services açmadıysam tabii, açmamışım. Evet. Buraya da Lighthouse servisinden türeyecek olan sınıfı yazalım. Şimdi bunu tasarlayacağız. Add new item, yine bir class. İsmi de Lighthouse, pardon, Lighthouse Service olacak. Şimdi Lighthouse Service sınıfımızın özelliği bizim işte iLighthouse servisi ne yapması?
implemente etmesi. Yani şu. Şöyle implementasyonunu da yapalım. Implement interface diyelim. Şurayı bir toparlayalım. Remove unnecessary using. Efendim söyleyeyim, şurada da modern yaklaşımda file scope namespace'e döndürelim. Şuraya da şey yapayım. Şimdi ihtiyaçlarımız neler? Tabii ki bir kere burası handler'lara ihtiyaç duyuyor komponent olarak. Şimdi bu ihtiyaç duyulan komponent setleri ya da feature setleri aslında application katmanının dışarıya açacağı servis davranışlarının ya da işte behavior'ların ihtiyaç duyduğu bazı handler'lar var aslında. O handler'ları buraya ekliyor olacağız. Dolayısıyla bunlardan bir tanesi ekliyoruz derken hani şeyden alacaklar bunları. DI üzerinden alacaklar. İşte create lighthouse handler var. Efendim söyleyeyim, bir de şeyi alalım. Elimizde işte read only get all lighthouse handler vardı. O da buraya geldi. Bunları tabii constructor üzerinden enjekte edebiliriz. Dolayısıyla işte şurada create lighthouse handler geldi. İşte efendim söyleyeyim, get all lighthouse handler geldi. Ne de uzun bir kelime <laughs> seçmişim lighthouse, her telaffuzda şey oluyor, zorlanıyorum. Şöyle o yüzden şuraları halledelim. Şimdi tabii ki burada yine handler sınıflarında yaşadığımız sıkıntının bir benzeri oluşuyor. Yani komponent sayısı artmaya başlayınca, mesela constructor'da enjekte edilen komponent sayıları artmaya başladıkça bunların yönetimi zorlaşabiliyor. İşte ya da sayısı fazlalaşıyor. Bu aslında başka bir refactor hamlesi gerektiriyor bize. Belki de burada separation of concern'ler, yani kısıtları feature bazında doğru ayıramıyoruz. Yani bir feature'ın aksiyonunu gerçekleştirmek için çok fazla bileşene ihtiyaç duyması da doğru bir bölümleme yapmadığımıza işaret edebilir. Hani belki daha yalınlaştırıp yukarıdaki bir workflow'da, kod akışında, işte bir unit of work'ta belki de bunu şey yapmak lazım, toplamak lazım gibi. Şimdi burada sadece şeyi ele alalım. Basit bir mesela create aksiyonunu ele alalım. Sadece şuraya ele alalım aslına bakarsanız. Şimdi create aksiyonunun işleyişi basit olacak aslında burada. Bu arada bu fonksiyonları şey yapmak lazım tabii. Bunların her biri asenkron fonksiyonlar. Şöyle bunlara ben bir tanesini ekleyeyim şimdilik. Daha sonra hani diğerlerini düzeltirim. Videoda şeyde o kadar vakit kaybetmeyelim ama diğerleri de asenkron hale getirilecek. Aslında yapacağımız şey şu. Buradaki iş şu. İşte await create lighthouse handler üzerinden handle async'i çağırmak. Yani şu çağrıyı gerçekleştirmek. Gelen DTO nesnesini buraya ne yapıyorum? Alıyorum. İşte results success ise, başarılıysa da şey, başarılı değilse de aslına bakarsanız geriye bir tane şey hata mesajını, error mesajı dönüyorum. Aslında burada hani bilinçli bir şekilde şey yapıyorum. Eğer öyle bir sıkıntı yoksa result.data'yı ne yapabiliriz? Dönebiliriz. Geriye bir tane GUID dönmesi bekleniyor. Mesela şimdi şuradaki bu 3 satırlık şey, yani birkaç satırdan oluşan ifade, aşağıdaki handler detayından uzaklaştırdığımız bir şey var. Servis fonksiyonu var. Yani orada şey yaptık, encapsulate ettik ya da işte evet, soyutladık aslında bu oradaki şey kod yoğunluğunu burada. Dolayısıyla üst katmana doğru çıktıkça, üst katman demeyelim de client'a doğru geldikçe client'a verdiğimiz behavior'ların içerisindeki şeyler, kod akışları daha yalın, okunabilir ve sade olmasında fayda var. Yine de tabii ki handler sınıfımızda bir şey var, maliyet var. Bir de şeyi ilave edelim buraya gelmişken, hani get all fonksiyonunu şimdilik sembolik olarak yapalım ama dediğim gibi sık sık vurguluyorum. Hani daha önce söylediğim şeyleri belki ama şey yapmamak lazım. Hani böyle komple bütün listeyi dönen bir şey değil de burada mesela filtreleme içeren bir şeyle gitmek lazım. Hatta filtreleme de bizim top DTO gibi bir şey olabilir. Ayrı bir nesne yapısı olabilir. Konuşurken yazmak zor. <laughs> Burayı şöyle bırakalım. Evet, yani işte bir başarılıysa dönecek datanın kendisini, değilse de boş bir aslında array döneceğiz. Bu mesela boş dönen bilgi de aslında belki de burayı tüketecek olan client'taki servis bir servis olacak olursa o servis açısından önemli olabilir. Yani bir mesela web API servisi buraya tüketici olduğunda işte boş veri dönmesi aslında not found gibi bir HTTP mesajına da denk geliyor olabilir. Yani application katmanında boş bir IEnumerable instance'ı döndürmek demek, burayı tüketen istemci bir web servis olduğunda ya da işte bir web API olduğunda o servisi tüketen taraf için de işte bir HTTP mesajı haline dönüşmesi gereken bir şey olabilir. Biz şeyde exception handling'i falan mesela handler tarafında yapıyoruz. Dolayısıyla burada hiç try catch vesaire kullanmadık. Aslında ona ihtiyacımız olmadan aslında burada kodun ayakta kalabiliyor olması da iyi olabilir diyelim. Evet, şimdi bu tarafı da hallettik. Bundan sonra ne yapacağız? Şimdi istemci tarafını yazmamız gerekiyor. Tabii istemci tarafını yazarken ayrı bir şey. Şimdilik sadece projesini oluşturalım dilerseniz. Sonra bir sonraki bölümde isterseniz yazalım. Yine bir 20 dakikayı bulmuşuz. Çok uzatıyoruz videoları. Burada şimdilik bırakalım. Sadece client tarafı için gerekli olan düzeneyi ben hazırlayayım burada. Şurada bir tane aslında solution folder oluşturacağım. Şöyle ve buraya işte clients veya işte apps gibi application'lar, yani asıl uygulayıcılar gibi isimlendirmeler verebiliriz. Şimdilik sembolik olarak öyle yapalım. Buraya da bir tane aslında konsol projesi ekliyor olacağız. Console application şöyle klasik ama .NET Framework olan değil. .NET Core diyelim hani eski adıyla. Buraya şey yapalım. Buna da bir tabi isim vermek lazım. Mesela şey diyebiliriz. Ne diyelim, işte Lighthouse Terminal App diyelim ya. Çok uzatmayalım <laughs> işi. Terminal. Terminal uygulaması diyelim. Bunu tabii ki şeyde source'un altında aslında şeyde test klasörü şey pardon, burada test klasörümüz var. Şurada clients diye bir klasör açalım. Onun içerisinde konuşlandıralım. Select folder diyelim. Evet, clients'ın altında oluşsun. VS Code'da yaptığınız zaman bu aslında direkt klasörde oluşturma şeyini yapıyor. Bir container support'umuz olmayacak. Dolayısıyla bu şekilde seçenekleri kapatarak ilerleyebiliriz. Evet, bir sonraki bölümde bu client uygulamasının içeriğini doldurmaya başlayacağız ve hedefimiz aslında ilerleyen kısımlarda gerçekten de database'e işte bir deniz feneri bilgisi girebilmek, efendim söyleyeyim gibi bir hedefimiz olacak. Tekrardan görüşünceye dek hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.